Merhabalar hocam. Ben Fırat Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Yazılım Mühendisliği bölümünde okuyan 170 541 041 numaralı öğrenciniz İklima Kavak. Şu an iş yeri eğitimi sunum videomu çekmekteyim. İş yeri eğitimi hakkında bilgi verecek olursam, iş yeri eğitimi stajımı 05.10.2020 ile 08.01.2021 tarihleri arasında Fırat Teknokent'te bulunan Emeltek Biyomedikal şirketinde gerçekleştirdim. Şirket staj sorumlum ve aynı zamanda şirket müdürümüz Fırat Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Yazılım Mühendisi bölümünde görev yapan Profesör Doktor Engin Avcı'dır. 14 haftalık süreçte görüntü işleme alanında OpenCV ile çalışmalar yaptım. İş yeri eğitimini tamamlamam için verilen yolcu indi bindi sayısını bulan programın kodlamasını gerçekleştirdim ve bunu ekip arkadaşım olan Kardelen Aktoprak ile birlikte yaptım. İş yeri eğitimine başladığım ilk hafta yapılan şirket toplantısında ekip arkadaşlarımızla tanıştık. Şirketin çalışma yaptığı alanlar hakkında bilgi edindik ve kurallar hakkında konuşmalar yaptık. İş yeri eğitimi için herkesin çalışma yapacağı alanlar belirlendi ve iletişim için bir WhatsApp grubu oluşturduk. Daha sonra ilk haftayı görüntü işlemi hakkında araştırmalar yaparak geçirdik. İş yeri eğitiminin ikinci haftasında ise yine şirket ile yapılan bir toplantıda proje konularını konuştuk ve yapmış olduğumuz araştırmaları kendi aramızda tartıştık. Proje için ekipler oluşturuldu. Daha sonra ekip arkadaşım ile birebir görüşme sağladım. Proje konumuz olan yolcu indi bindi sayısını hesaplayan program için ön araştırmalar yaptık. Udemy üzerinden Python ile görüntü işleme OpenCV isimli kursu aldık. Kodlarımı yazmam için gerekli ortam ve kurulumları sağlamış bulunmaktayım bu hafta itibariyle. Aynı şekilde 3. hafta kurulumlarımın eksik kalan noktalarını devam ettim ve almış olduğum kursun OpenCV Temelleri adlı bölümüne çalıştım. Uygulama olarak bir görseli açma, okuma, yazma, resim aynalama, uzatma, sarmalama, tekrarlama ve geometrik şekilleri kullanarak ekranda şekiller ve yazılar oluşturma uygulamasını gerçekleştirdim. Dördüncü hafta itibariyle OpenCV video işlemleri hakkında bir uygulama yaptım. Daha sonra video okuma, gösterme, video kaydetme işlemlerini gerçekleştirdim. OpenCV filtreleme işlemlerini öğrendim ve bir uygulama gerçekleştirdim. Beşinci hafta 5. hafta ikinci olarak aldığımız bilgisayar görüşü ile yüz ve nesne tanıma kursunu çalışmaya başladık. Bu hafta yapmış olduğum çalışmalar yüz tanıma ve nesne tanıma teorisi hakkında çalışmalar yaptım. Derin öğrenme konusunu araştırdım ve bilgi topladım. Yüz tanıma ile ilgili uygulamalar yaptım. 5. hafta almış olduğumuz ikinci kursun bütün içeriğine çalışmamayı planladık. Çünkü almış olduğumuz ilk kurstan edindiğimiz temel ile ikinci kursta eksiklerimizi tamamlamaya yönelik bir planlama hazırladık. 6. hafta yapmış olduğum çalışmalar ise OpenCV yüz ve göz tespiti uygulamasıydı. Bu uygulama içeriğinde bir videodan tespit edilen insan yüzleri içerisinde insan gözlerini arayan bir programdı ve bulduğu göz ve yüzleri renkli kareler içerisine almaktaydı. Bu uygulama için 2 adet haar kasket dosyası araştırmıştım ve bu haar kasket dosyalarını uygulamam içerisinde kullanmıştım ve bu hafta OpenCV içerisinde kullandığım videoların çözünürlüklerinin yüksek olması gerektiğini, kaliteli videolar olması gerektiğini ve videoların sessiz olması gerektiğini öğrenmiştim. 7. hafta ise insan sayma projem için araştırmalar yaptım. Ekip arkadaşım ile almış olduğumuz kursun içeriğini de tamamladığımızdan dolayı daha fazla uygulama yapabilmek ve projemize katkı sağlayabilecek konulara erişebilmek için 3. kursumuzu da satın aldık. Bu kurs içerisinde fonksiyon çalışmak yerine çalışmış olduğumuz fonksiyonların çeşitli uygulamalar içerisinde pekiştirmek amaçlı almıştık bu kursu. Satın almış olduğumuz kurs içerisindeki uygulamaları ve fonksiyonların kullanım alanlarını, uygulamalar içerisinde gerçekleştirilmiş algoritmik mantıkları anlamaya çalıştık. İş yeri eğitiminin 8. haftasında birkaç tane uygulama gerçekleştirdim. Morfolojik filtreleme uygulamasını yaptım. Kenar tespiti ve kontur kavramı uygulamaları olarak birkaç tane uygulama gerçekleştirmiştim. 9. haftadaki çalışmam ise mask işlemlerini gerçekleştirebilmem adına ve mask işlemleri içerisine dahil olan algoritmaların ve fonksiyonları pekiştirebilmem için bir mask işlemleri uygulaması gerçekleştirdim. 9. haftayı bu şekilde tamamladıktan sonra 10. hafta içerisinde kurulumlardan Almış olduğum hataları araştırdım ve çözümleri hakkında bilgi toplamaya çalıştım. Kullanmış olduğum programların kurulum aşamasında yapmış olduğum hatalardan dolayı bu süreç içerisinde almış olduğum hataları düzeltebilmek adına program kurulumlarını bilgisayarımdan temizleyip tekrar farklı kaynaklardan elde etmiş olduğum bilgiler doğrultusunda aynı programları farklı yöntemlerle kurdum ve gerçekleştirdim. 11. haftaya ait uygulamam ise kendi nesne tanıma modelimi programladım. Kameradan alınan bir cismin ağırlık merkezini hesaplayıp cismin hangi geometrik şekil olup olmadığını hesaplayan bir program yazdım. Bu programı kodlarken ki amacım çeşitli fonksiyonların kullanım alanlarını görebilmek ve bunlara vakıf olabilmekti. Bu program içerisinde track bar ve bir setting penceresi kullandım. Track bar içerisindeki kızakların konumlarını hangi değişkenler, hangi fonksiyonlar yardımıyla değişken içerisinde saklayabileceğimi öğrendim. Bu kızaklar üzerinde nasıl maskeleme işlemleri yaptırabilmem gerektiği hakkında bilgiler edindim. 12. haftaya ait uygulamalar ise kamera görüntüsünden yüz tespiti ve göz tespiti, trafikteki araçları algılama, görsel üzerinden insan yüzlerini tespit ederek saydırma, aynı şekilde görsel üzerinden insan bedenlerini tespit ederek saydırma uygulamaları gerçekleştirdim. Bu hafta içerisinde yapmış olduğum saydırma uygulamalarındaki temel mantık, projemiz içerisinde öncelikli olarak kullanacağımız şey yolcuları tespit edip kişi sayımı yaptırmak, giriş ve çıkışlardaki kişi sayılarını yaptırmaktı. Görsel üzerinde insan yüzlerini ve bedenlerini tespit ederek saydırma işlemlerinde sayaç mantığını ve burada kullanılan algoritmanın mantığını çözümledik. 13. haftadaki çalışmam ise videodan haar kasket kullanarak belirli bir bölgeden geçen insanları saydırmaydı. Bu uygulama içerisinde insanları birden kez defalarca algılayıp saydırma gibi hatalar almıştık. Daha sonra 13. hafta içerisinde trafikteki araçları haar kasket kullanmadan saydırma işlemi uygulamasını gerçekleştirdim. 13. haftadaki bir diğer çalışmam ise Android kamerayı OpenCV'ye bağlamaydı. Buradaki asıl hedefimiz İnsan indi bindi sayısını bulurken, minibüslerdeki indi bindi sayısını bulurken gerçek zamanlı bir video üzerinden işlem yaptırmaktı. Fakat Android kamerayı OpenCV'ye bağlama işlemlerinde başarılı olamadığımızdan dolayı sadece bu işlemler hakkında bilgi edinmiş olduk. Webcam görüntüsü ile belirli bir bölgeden geçen nesneleri sayma uygulamasını da inceledik. Son olarak 14. hafta ise ekip arkadaşım ile birlikte bir araya gelerek projemizin kodlarını tamamladık ve çıktılarımızı farklı videolar ve uygulamalar üzerinden test ettik. Yapmış olduğum proje hakkında bilgilendirme yapacak olursam eğer, insan sayımı yaptırmak birinci hedefimizdi ve sayaçlar kullanmamız gerekiyordu. Genel bir bilgilendirme verecek olursam, iş yeri eğitiminin son haftasında iş yeri eğitimi boyunca almış olduğum kurslardan ve bazı dokümanlardan yararlanarak öğrendiklerim doğrultusunda yolcu indi bindi sayısını hesaplatan programı çalıştırdım. Ancak video çıktısı olarak minibüs araçlarına ait indi bindileri gösteren bir video bulamadığımdan dolayı internet platformlarından bulmuş olduğum farklı videolar üzerinde yazmış olduğum kodu çalıştırıp verimini test etmeye çalıştım. Ayrıca proje konumuzu kapsayan proje dosyamızın içerisindeki kodda insanları giriş ve çıkışları canlı görüntüden hesaplatan kod blokları da mevcuttur. Ekip arkadaşımla almış olduğum projemizde daha önce kurslarda öğrendiğimizden farklı olarak Haar Cascade XML dosyaları kullanmak yerine daha başarılı bir sonuç elde edebilmek için Person PY isimli bir manuel olarak yazılmış bir dosya kullandık. Bu dosyayı projenin çalışma verimini arttırdığını, bu dosyanın projenin çalışma verimini arttırdığını düşünüyoruz. Projemizde kullanmak için bu dosyayı projemizde kullanmak için projemize ait kodları içeren insan giriş çıkış PY isimli proje dosyamıza import ettik. Projede bu kullandığım kod satırlarının açıklamalarını tek tek analiz ettik. Proje içerisinde kullandığımız kütüphane OpenCV, NumPy ve Time kütüphaneleriydi. Ve burada import ettiğimiz bir diğer kütüphane ise manuel olarak yazılmış Person PY dosyasıydı.
Ekranda gördüğümüz üzere şekil 1'de videodan minibüsten inen insanları saydırmayı, şekil 2'de trafikteki araçları saydırmayı, şekil 3'te kamera görüntüsüyle belirli koordinat aralıklarını giren cisimleri saydırmayı, şekil 4'te kamera ile açtığım görüntüden el hareketlerini algılayarak giriş çıkış sayımı yaptırdığım uygulamanın çıktıları mevcuttur. Bu uygulamalar ile projede kullanmam gereken algoritmanın mantığını da pekiştirmiş oldum. Projemde elde ettiğim kod çıktısı ise şekil 5'te görülmektedir. Proje için pandemi dolayısıyla bir minibüs veya şehir içi otobüslerden yolcuların inip bindiği görüntüleri elde edemedik. İnternetten bulduğum görüntülerde ise çözünürlük sorunları vardı ve yalnızca inen ya da yalnızca binen yolculara ait görüntüler vardı. Bilgisayar kamerasını kullanarak elde ettiğimiz görüntülerde ise kamerayı yakından kullanmak zorunda olduğumuz için ve çekim alanını doğru ayarlayamadığımızdan dolayı doğruluk oranında yüksek bir sonuç elde edemedik. Bu nedenle de belirli bir bölgeden giriş çıkış yapan insanların bulunduğu bir video denedik. Ve sonuç olarak tepegöz ile çekilmiş projemiz için %95 ile %94 civarında doğruluk payı veren bir video kullandık. İş yeri eğitimi süresi içerisindeki kazanımlarım. Eğitim aldım 3 farklı ve kapsamlı kurs sayesinde OpenCV, Python ve görüntü işleme hakkında oldukça fazla bilgiye sahip oldum. Burada edindiğim bilgiler doğrultusunda uygulamalar geliştirdim. İş yeri eğitimi sonunda Python programlama dilinde kendimi geliştirdim ve OpenCV ile görüntü işleme projelerine vakıf oldum. Kodlardan veya programdan kaynaklı bir hata ile karşılaştığımda hatanın çözümü için hangi sitelerden araştırma yapabileceğimi, hangi dokümanları kullanabileceğimi ve nasıl bir yol izleyebileceğimi öğrendim. Ekip çalışması ile iş zaman planına uyumlu hareket ederek projeyi tamamlamış olmamın iş hayatıma adapte olmamda büyük katkısı olacağını düşünmekteyim. Bu süreci olumlu geçirmemde katkısı olan ve bu süreçte eksiklerimi tamamlamam doğrultusunda yol gösteren şirket sorumlumuz ve şirket müdürümüz Profesör Doktor Engin Avcı'ya, projemizde ve diğer çalışmalarımızda ortak hareket ettiğimiz ekip arkadaşım Kardelen Aktoprak'a, Haftalık olarak dokümanlarımızı kontrol ederek eksiklerimizi tamamlamamız için yardımcı olan işyeri eğitimi dersinde kayıtlı olduğum Profesör Doktor Erkan Tanyıldız hocama teşekkürlerimi sunarım.